Merhaba arkadaşlar, ben İsimsiz Kahraman Efe, beni tanıyorsunuz. Bugün size e, öğretmen slide isterse e, paylaşmıştım ama yazılıydı, bazıları bazı küçük çocuklardan da isteyebilir. O yüzden ikincisini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilgisayarınızı açtınız. Öğretmen sizden slide istiyor. Flash'ınız takılı bilgisayarınızda. Yapacağınız şey alttan yeniyi bulmak. Yeni. Yeniden basıp Microsoft Office PowerPoint sunucu yazıyor. Bakın arkadaşlar, farenin olduğu yerde. Basıyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüze böyle bir site çıkıyor. Ona giriyoruz. Resmin falan önemli değil. Giriyoruz. Yükleniyor. Ve yüklendi arkadaşlar. Şimdi e, bu ekranı büyüteceğiz. Ekranımızı büyütelim. İlk slide'ı eklemek için tıklayın diyor ve tıklıyoruz. Sol, sağ tık ya da sol. Sağ tık yapmayın arkadaşlar. Sol tıka basın. Sonra arkadaşlar altına e, yeni sağ tık yapın. Sonra altına yeni slide yazın. Üstündekine sağ tık yaparak e, slide'ı sil basın. Çünkü böyle daha iyi. Mesela şimdi ben bu ben bunu yaptım. Mesela böyle bir şey. Sonra işte böyle burada fotoğraf simgesi var. Fotoğraf fotoğrafı basıyorsunuz. Masa üstüne giriyorsunuz. Masa üstünüzden e, istediğiniz bir fotoğrafı mesela bulun mesela. İstediğiniz bir fotoğrafı bulabilirsiniz. Ben karşına ekranı vereyim. Mesela ben şu fotoğrafımı koydum arkadaşlar. Fotoğrafımı şöyle tutup büyütebiliyorum. Şöyle kenardan böyle ok işareti çıkıyor. Basıyoruz sol tık. Sonra şöyle istediğiniz büyüklükte, istediğiniz boyutta yapabiliyorsunuz. Ben bunu yaptım mesela. Sonra altına tekrar bir sağ tık, yeni slide. İstediğinizi yazıyorsunuz. Altına isterseniz yazı yazabilirsiniz. Yazı yazı yazabilirsiniz. Ya da örneğin mesela sizle doğal afetlerden bir şey istedi. Onu da yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar ben şimdi kendi videomu yapacağım. Ee, ben hmm, mesela öylesine istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Ben yazı yazmayacağım. Şimdi fotoğraflarımı koyacağım. Fotoğraflarımı koyayım. Ben üç tane oluşturacağım. Hemen arkadaşlar. Fotoğraflarınızı koydunuz. Şöyle büyütüyorsunuz istediğiniz büyüklükte. Büyüttükten sonra şöyle aşağı falan. Fotoğrafınızı istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Üstüne de istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Size ben illa ki onu yazın demiyorum. Ama arkadaşlar böyle fotoğrafı büyüttüğünüz zaman kilolu ya da boyunuz küçük çıkabiliyor. Bakın. Şöyle tuhaf gözüktü. Ee, öyle tuhaf çıkabiliyor. Arkadaşlar mesela bakın şurada şişman boyu kısa falan çıkıyor ama bazen öyle çıkabilir arkadaşlar. Ee, sorun değil. Ve bunu kaydetmek istiyor musunuz diyor. Ben hayır diyeceğim çünkü e, size göstermek için yaptım. Arkadaşlar e, size öğretmen slide isterse yaptım arkadaşlar. Tekrar izleyin, tekrar öğrenin. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.